Bali'den beşinci günden herkese günaydın. Ee, şimdi biz uyandık, kahvaltıya gideceğiz. Bugünkü program çok uzun, planladığımız program. Şimdi size çok güzel bir detay göstereceğim. Her sabah bunu yeniliyorlar, her gün, her sabah. Bereket için muhtemelen. Bundan vardı. Şimdi bugün de bundan var. Çok güzel. Ee, ve bir tane böyle magnet almak istiyorum bu renk bulabilirsem. Bali yazan hatıra için. Bu arada burayı da göstereyim size. Gittiğim ülkelerden magnet almak istiyorum yani. Artık Türkiye'deki yeter. Bundan sonra yurt dışındaki ülkelerden magnet alacağım. Şuraya bakar mısınız? Yeşilliğin içine uyandık bugün. Çok güzel gözüküyor. Şimdi sakinken size burayı da göstermek istiyorum. Ee, şurası bizim odanın girişi. Bu şekilde çıkınca başka odalar da var burada. Buradan buraya geldiğimizde böyle güzel bir oturma alanı karşılıyor. Deri koltuklarla, böyle masalarla. Çok farklı detaylar yapmışlar. Gerçekten çok beğendim. Bu şekilde. Ve kendinizi bu manzarayı izlerken buluyorsunuz. Burada güzel kahvaltıdan sonra güzel bir kahve içilebilir. Ve en sevdiğim köşesi, dün akşam buradaydık. Şurada doğum günü kutladık. Dün akşam da çok güzeldi ama bugün daha güzel. Gerçekten doğaya doğru yüzmek, dinlenmek için çok güzel bir alan. Ee, private e, havuz gibi ama sadece buradaki villalar girebiliyor. Bu arada size menüyü de göstermek istiyorum. Ee, burada fix menüleri var. yüz altmış rupi. Ee, biz brokoli for beef, e, yani beef'i söyledik. Bu oluyor. Ee, bu seksen beş rupi, yani hemen hemen kaça denk geliyor size söyleyeyim. X E uygulaması var arkadaşlar. X E uygulamasından iki telefon kullanınca iyi oluyor. seksen beş rupi yüz seksen beş lira yapıyor. Dolar olarak da beş buçuk dolara tekabül ediyor. Uygulama çok pratik, her şeyi buradan görebiliyorsun. Sadece biraz zaman alıyor anlaman e, kaç rupi olduğu, çünkü para birimleri farklı. Ve nerede otuz dolar, doksan yüz lira, yüz yirmi lira civarı değişiyor. Türkiye'den daha ucuz bence fiyatlar.
Waalaikumsalam. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim.
Soma.
Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin.
Amin.
Söyle sen.
Amin.
Amin.
Abi Mimi kardeşim.
Amin taba.
<laughs> Size nereye geldiğimi göstereceğim. Doğanın içinde bir köprü ve gerçekten sadece kuş sesleri var. Şuraya bir bakar mısınız?
Gizli bahçe ve kelebekler uçuşuyor her tarafta. Resmen gizli bir bahçe yapmışlar. Sadece huzur barındırıyor burası benim için. Şu an duygularımı tarif edemiyorum ama çok beğendim. Güzel bir film gerçekten. Gerçekten çok güzel. Ay geliyor bir de.
İsteriz bu arada.
Şimdi tadım yapıyoruz. Bütün çayları deniyoruz. Yani umarım alerjimiz yoktur. Benim yok bildiğim kadarıyla. Ee, avokadoyu çok beğendim ben.
Ne bu?
Ginseng yine iyi.
Rosella.
Bunu denemiştim.
Gül.
Limon.
Cipse ya.
Bu da çok iyi.
Geri geri Gelmedi.
Yani genel olarak hepsi çok iyi bence ya.
Neden bedava olduğunu anladım.
Ginger bu.
Allah kahretmesin seni ya.
Çok şekerli. Çok şekerli.
Hmm. Hastaysanız bunu için.
Ne o?
Ginger.
Ne o?
Zencefil. Boğazımı yaktı.
Ben sevmem.
Çekiyorum. Ondan ben de içebilirim.
Hmm.
Ben bunu içeyim. Onunla gargara yapın, gargara yapın bu arada.
Bu ne? Curcuma.
Curcuma.
Boğazım yandı.
Curcuna çıkarma der gibi değil mi?
Ne?
Curcuma.
Aynen.
Bu güzel.
Of.
Curcuma güzel.
En son içseydik keşke bunu.
Hepsini karıştırıyoruz biz bayağı.
Sıçtık. <laughs> Alerjimiz varsa sıçtık.
Yani umarım, umarım ishal olmayız.
Aynen.
Pandanus.
Moka.
Bu arada bunu acaba sadece hastane sağlık sistemine katkı olsun diye mi bize içiriyorlar acaba?
Bu arada bunların hepsi kahve. Virüs bulaşmasın, bağışıklığımız olsun diye.
Hayır öyle değil. Tam tersine. Gideceğiz hastanede para ödeyeceğiz.
Hayır ya, bir sürü kişi buraya geliyor sonuçta. Bu arada bunu deneyin, bu çok iyiymiş. Bunu denediniz mi? Pandanus.
Mango mu?
Bence bunu denemiş olabilirsiniz. Pandanus.
Demedik.
Pandanus çok iyi.
Oh shit.
Ne o?
Chocolate spice acı.
Oo, acı mı?
Acı çikolata.
Acı. Hmm. Allah seni kahretmesin.
Acı çikolata çok iyi.
Ben
Tadı çok iyi.
Ay bana ginger'dan sonra o acı gelmedi. Ginger çok yaktı beni.
Bu çok iyi.
Ginger çok yaktı evet. Al iç bunu sen.
Rose.
Yalnız ben bayağı bir yaptım, hoşuma da gitti ha.
Hmm.
Bir şey yok.
Ay coconut coffee. Arkadaşlar.
Ben de istiyorum.
Nyum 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 nyum.
Bakayım ben. <laughs>
Vanilya.
Hmm.
Bunun ağaçları, bunların hepsinin ağacı var burada bu arada.
Çok güzel.
Yalnız kokonat harbi mükemmel bir şey ya.
Sen bununla finish yap.
Tamam. O benim bestim olsun.
Sen içtin mi kokonat?
Aynen.
Ah içtim. İç.
Vanilya da çok iyi. Vanilya içtiniz mi?
Aa, içmedim.
Ben şu an okeyim ya.
Dur vereyim. Vanilya.
Kokonat.
Ben coconut'ı best en son yapacağım.
Best.
Sen biraz daha iç.
Tamam biraz.
Aa, Bali Coffee. Bali Coffee'yi biliyoruz. Bugün içtik. Ben çok beğenmedim.
Hı?
Var ya.
<laughs> Arap.
Bunun içine süt kızınca daha güzel oluyor Bali Coffee.
Bak biz şekersiz, şekerli sevmeyiz ama bunu seveceksin.
Hı hı. Vanilya mı?
Bütün hepsini gömdük şekerli değil diye.
Vanilya severim abi.
<laughs> Hepsi, hepsi şekerli.
Aynen.
Vanilya severim.
Bu coconut.
Çok güzel.
Yalnız.
Of.
Yani affedersin Arap yağı bol bulunca götüne sürermişler de biz de gerçekten yani bütün hepsini içtik
Bunun <laughs>
Aa,
yani.
Bu kanalda her şey çok doğal arkadaşlar.
avokadoyu denemedim.
Bunu söylemiştim. Bütün her şeyi çektim.
Sorry. Ee, kokonat çok güzel.
Chips yiyin, chips.
Coconut best.
Evet.
O zaman bitiriyorum ben bunu.
Sen çek onu.
Hı hı.
Oo.
Avokado da iyiymiş bu arada.
Avokadoyu çok beğendim ben. Vanilya çok güzel. Genel olarak hepsi çok güzel.
Aa, buranın keyfi başkaymış ya.
Ve manzaramız da çok güzel.
Değil mi?
Ya gördüm de yeni bakıyorum daha izliyorum ya.
Manzara da böyle. Yükseklikteyiz. Bir terasta.
Var mı bir şey?
Elimde peçete kalmış.
Bunlar ne? Nereye gidiyor bunlar? Zincir
Şimdi bunun anlamını soruyorum. Ee, herkesin merak ettiği o şeyi dinleyelim. Yes, what is this?
Yeah, yeah, that is a small ceremony that in Bali, Hindu, for the thank you God. If it, God did give me, give me, and give our life and give our healthy. That one. For, that one is for the thank you for the God.
Mm-hmm.
It's a small ceremony every morning.
Every morning you doing this?
Yeah, every morning, every day. Yeah.
What you putting inside? Flower?
Yeah, for the flower and the leaf and the other one and the fire and that one is the name is Dupa.
Uh-huh. And I see the other side egg.
Yeah, mm, for the all all the like that is cooking and the, the shower.
I can you put inside all?
Yeah.
What I want? Like this?
Yeah, like that, like that.
Ah, wow, wow.
Yeah. Okay, this good. Yeah.
Looks Buradan ilk hali.
Group and the luwak.
Uh, you uh, you dry this one.
Luwak book. Mm-hmm.
Also after this one.
Yeah, this one and this yeah, clean.
And clean with water.
This uh, clean and then we roasting.
Roasting.
Yeah, this uh, cacao is the chocolate.
When you uh, washing water with water.
Yeah. Mm-hmm. This uh, cacao roasted.
This cacao?
Roasted cacao.
Wow. We can eat uh, also.
You want try? Yeah, you can do this one. It's uh, not yeah, need natural, natural.
This clean? Natural.
Yeah, not uh, without process.
Hmm.
It's a uh, curcuma. Curcuma.
What's curcuma?
For there, uh, you look at the uh, leaf, curcuma, uh, the root underground.
Mm-hmm. Mm-hmm.
There's a ginger.
Mm.
Mm.
Oh, I know this one my best.
Yeah, ginger. This mangosteen.
Very good for healthy.
Yeah, yeah.
For tea.
This ginger, uh, mangosteen.
What is this? Mangosteen. I don't know.
Yeah, mangosteen tree.
First time I hear. This?
Yeah, and this uh, pepper, white pepper.
White pepper.
Yeah, this white pepper.
Hmm, beyaz bibermiş. Beyaz karabibermiş.
Yeah, you, you smell, not for it.
Hmm, I know, I know. I see today in breakfast this one.
Yeah.
Hmm, beyaz karabibermiş bugün kahvaltıdaki. Hmm, burada da karanfil var.
Yeah, this pepper, the white pepper, white pepper.
Karanfil aldım. Böyle çiçekler var.
We generally use. Uh,
Ablalar da kavurma yapıyor. Hello. Aa, çok tatlı ya.
Thank you.
Çok tatlı. Çok güzel ya. Say hi like this. <laughs>
Böyle dua ediyorlar aşkım. Böyle dua ediyorlar.
Nasıl?
Böyle dua.
Sen öyle yap.
Şimdi Waterfall şelaleye geldik. Ve şimdi hızlıca burayı göstermek istiyorum. Harika bir doğa. Şimdi şuradan, şimdi görüyorsunuz şurayı. Bakar mısınız? Şimdi asıl yer, işte o yer. Çok güzel, çok güzel. Şimdi suya gireceğiz burada. Gerçekten doğasıyla büyülendim. Bir gerçekten taşların arasından o çıkan yeşillikler tam böyle fotoğraflardaki gibi ya. Böyle bir şey olamaz. Yani şurada da beachler var. Orada takılabiliyorsunuz, havuzlu beach. Ve burada salıncaklar var. Ama bayağı güzel. Burada gelinmeli ya. Merkezden otuz dakika falan sürüyor. Odaya geldik. Şimdi size odamızı göstermek istiyorum. Havuz manzaralı odaya geçtik biz. Burası gerçekten çok güzel. Çok az şarjım var. O yüzden hızlıca göstereceğim. Çok başarılı. Burası odamızın içi. E, fiyatı çok uygun, bin üç yüz T L, beş yüz seksen rupiye denk geliyor. Ve havuz manzaralı. Aynı zamanda burası böyle. Birazdan burada biraz ters göstereceğim. Sonra biraz.